Gediz Nehri'nin binlerce yılda taşıdığı alüvyonların İzmir Körfezi'nde birikmesiyle oluşan Gediz Deltası, 40 bin hektarlık yüzölçümü ile Doğu Akdeniz'in en büyük deltalarından biri olma özelliğini taşıyor. Türkiye'de allı turna olarak da bilinen flamingoların iki üreme sahasından biri olan bölge her mevsim çok sayıda su kuşuna yuva oluyor.
Gediz Deltası'nda bu zamana kadar 300 farklı kuş türü gözlenmiş, tespit edilmiştir. Bunlardan örneğin tepeli pelikan, bozkır delicesi, Sibirya kazı gibi türler nesli küresel ölçekte tehlike altında olan türlerdir. Ayrıca <clears throat> Delta'da her yıl yapılan kış ortası su kuşu sayımlarında, örneğin bu sene yapılan Ocak ayında 58 bin kuş sayılmıştır. Genelde yaklaşık 70-80 bin kuşun deltada kışladığı tespit edilmektedir. Bunlardan başka 315 farklı bitki türü de deltada bulunmaktadır. Yine memeli hayvanlar, sürüngenler gibi pek çok farklı tür de deltada yaşamını sürdürmektedir.